Havacılık Eğitim Fuarı İstanbul Flight Training Exhibition iki bin on üç ilk kez Türkiye'de düzenlenecek. Pilot, kabin memuru, teknisyen gibi havacılıkta kariyer yapmak isteyenler yirmi yedi yirmi sekiz Eylül'de İstanbul WOW Convention Center'da bir araya gelecek. Ulaştırma Bakanlığı ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün destek verdiği, T H Y'nin altın sponsorluğunda gerçekleşecek etkinliğe yirmi ülkeden seksen firma katılacak. Fuarda on dört ayrı konferans düzenlenecek. I F T E iki bin on üçü ziyaret etmek isteyenler w w w nokta i f t e istanbul nokta com adresinden ücretsiz davetiye temin edebiliyor.